Şampiyonlar Ligi'ne katılan takımların kadro değerleri açıklandı. Bakın Galatasaray kaçıncı sırada? Şampiyonlar Ligi'nde yeni lig formatı başladı. otuz altı kulübün yer aldığı turnuvada, Transfermarkt verilerine göre kadro değerleri göz dolduruyor. Şampiyonlar Ligi'ne katılan takımların kadro değerleri belli oldu. Kairat Almaty, kadro değeri on üç milyon euro. Kairat F K, bin dokuz yüz elli dört yılında Kazakistan'ın Almatı kentinde kurulmuş bir futbol kulübüdür. Karabağ, kadro değeri yirmi dört milyon euro. Karabağ F K, Ağdam kentinde kurulmuş bir Azerbaycan futbol takımıdır. Pafos, kadro değeri yirmi beş milyon euro. Pafos F C, Güney Kıbrıs Rum kesimindeki bir futbol kulübüdür. F K Bodo Glimt, kadro değeri altmış bir milyon euro. F K Bodo Glimt Norveç'in Bodo şehrindeki bir futbol kulübüdür. Kopenhag, kadro değeri yetmiş beş milyon euro. Kopenhag, Danimarka'nın önde gelen futbol kulüplerinden birisidir. Union Saint Gilloise, kadro değeri yetmiş altı milyon euro Belçika futbol kulübüdür. Slavia Prag, kadro değeri yüz üç milyon euro, Çek Cumhuriyeti'nin futbol kulübüdür. Olympiakos, kadro değeri yüz on iki milyon euro, Yunanistan'ın futbol kulübüdür. Club Brugge, kadro değeri yüz yetmiş bir milyon euro, Belçika'nın futbol kulübüdür. Ajax, kadro değeri yüz seksen sekiz milyon euro, Hollanda'nın futbol kulübüdür. P S V, kadro değeri iki yüz elli milyon euro, Hollanda'nın futbol kulübüdür. Villarreal, kadro değeri iki yüz elli altı milyon euro, İspanya'nın futbol kulübüdür. Galatasaray, kadro değeri iki yüz doksan yedi milyon euro, Türkiye'nin futbol kulübüdür. Eintracht Frankfurt, kadro değeri üç yüz yirmi beş milyon euro, Almanya'nın futbol kulübüdür. Monaco, kadro değeri üç yüz otuz bir milyon euro, Fransa'nın futbol kulübüdür. Benfica, kadro değeri üç yüz otuz altı milyon euro, Portekiz'in futbol kulübüdür. Atletik Bilbao, kadro değeri üç yüz seksen bir milyon euro, İspanya'nın futbol kulübüdür. Bayer Leverkusen, kadro değeri üç yüz doksan milyon euro, Almanya'nın futbol kulübüdür. Olimpik Marsilya, kadro değeri üç yüz doksan dört milyon euro, Fransa'nın futbol kulübüdür. Sporting Lisbon, kadro değeri dört yüz otuz dört milyon euro, Portekiz'in futbol kulübüdür. Borussia Dortmund, kadro değeri dört yüz otuz sekiz milyon euro, Almanya'nın futbol kulübüdür. Atalanta, kadro değeri dört yüz kırk dokuz milyon euro, İtalya'nın futbol kulübüdür. Napoli, kadro değeri dört yüz doksan altı milyon euro, İtalya'nın futbol kulübüdür. Juventus, kadro değeri beş yüz seksen üç milyon euro, İtalya'nın futbol kulübüdür.
Atletico Madrid, kadro değeri altı yüz yirmi sekiz milyon euro, İspanya'nın futbol kulübüdür. Newcastle United, kadro değeri altı yüz elli dokuz milyon euro, İngiltere'nin futbol kulübüdür. Inter, kadro değeri yedi yüz yedi milyon euro, İtalya'nın futbol kulübüdür. Tottenham Hotspur, kadro değeri sekiz yüz doksan bir milyon euro, İngiltere'nin futbol kulübüdür. Bayern Münih, kadro değeri dokuz yüz beş milyon euro, Almanya'nın futbol kulübüdür. Paris Saint-Germain, kadro değeri bir virgül sıfır yedi milyar euro, Fransa'nın futbol kulübüdür. Chelsea, kadro değeri bir virgül sıfır sekiz milyar euro, İngiltere'nin futbol kulübüdür. Barcelona, kadro değeri bir virgül on bir milyar euro, İspanya'nın futbol kulübüdür. Liverpool, kadro değeri bir virgül on iki milyar euro, İngiltere'nin futbol kulübüdür. Manchester City, kadro değeri bir virgül yirmi üç milyar euro, İngiltere'nin futbol kulübüdür. Arsenal, kadro değeri bir virgül otuz üç milyar euro, İngiltere'nin futbol kulübüdür. Real Madrid, kadro değeri bir virgül kırk milyar euro, İspanya'nın futbol kulübüdür.